Biz yine ne işler peşinde? <laughs> Uzun zamandır butikten çıkıp şöyle bir çarşı tarafına geçmemiştim arkadaşlar. Zonguldak'ın çarşı tarafına geçiyorum. Kuaföre gideceğim. Oradan <laughs> arkadaşımın mağazasında bir kahve içeceğim. Tabii bu bir uçtan bir uca gidiyoruz bu arada. Ee, öyle bakalım. Birazdan size Zonguldak'ın çarşısını da göstereceğim.
Aklım başıma hep sonradan, hep sonradan gelir. Aklım başıma hep sonradan.
Ve neydi bunun adı?
Çifte kavrulmuş.
Çifte kavrulmuş. <laughs> Çok güzel oluyor. Evet, şimdi de <laughs> arkadaşımın çalıştığı yere geldik arkadaşlar. Esra bize çay yaptı. Çay içeceğiz. <laughs> Biraz burada mola verelim dedik. Çarşı o kadar çok boş ki, A V M de çok boş. Her yer bomboş arkadaşlar. Bence her yerin kapanması gerekiyor. Müşteri geldi Esroş. Sakin. <laughs>
Ben
Uyumayacak mısın aşkım?
uyumayacağım.
Neden?
Senin öyle bile görebiliyorum yenge.
<laughs> Uykun yok mu?
Hayır yok yengem.
Yengem yengem. Neden uykun yok? Ama saat çok geç oldu.
Hayır çıkı. Ey.
Koş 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 koş.
Neydi acaba bunun adı? Patates pizzası arkadaşlar. Bize afiyet olsun. <laughs> Hı?
Herkese hayırlı akşamlar. Evet, iki günlük karantina süremiz bitmek üzere <laughs> arkadaşlar. Ee, bayağı dolu dolu iki gün geçirdik. Aslında bu iki gün bize çok da iyi geldi diyebilirim. Sonra görümcemler bizdeydiler. Nefes, Nefes de bizimle beraberdi. Biraz Nefes'i gördük. E, çünkü uzun zamandır görmüyordum açıkçası. Onu görmek de çok iyi geldi. Birlikte çok güzel vakit geçirdik. İşte geç kalktık özellikle gibi bir gibi kahvaltılara oturduk. Çok güzel kahvaltılar hazırladık. Onları da sizinle paylaştım bu videomda. Ee, ondan sonrasında çok güzel filmler izledik. Geç yattık, geç kalktık derken iki gün dolu ama çok güzel geçti.
Açıkçası
Nefesli oyunlar oynadık, pastalar yaptık, börekler <laughs> yaptık derken bayağı bir e, kalori de aldık tabii ki. Ama olsun. E, artık kiloları alacağız. Sonrasında vereceğiz arkadaşlar. İlk önce tabii ki de sağlığımız için önemli. Öyle. Şimdi tekrardan çay keyfi yaptık eşimle beraber. Ee, film, film izleyeceğiz.
Filmler açıldı.
Sonrasında zaten yatmış oluruz büyük ihtimal. Çünkü sabah beşte yola çıkacağız. Allah'ın izniyle. İnşallah saat on, on buçuk gibi büyük ihtimal e, Merter'de oluruz diye düşünüyorum. Çok güzel ürünler var, kombinler var. E, sadece Merter'de sınırlı kalmayacağım arkadaşlar. Eminönü'ne gitmeyi de düşünüyorum. Büyük ihtimal iki gün veya üç gün oralardayım. Ürün seçiminde olacağım. Ürünleri seçerken de sizinle paylaşmayı düşünüyorum. E, çok güzel geçiyor.
Oluyor. Çok zevkli.
Ben giderken çok heyecanlanıyorum. Her, her gittiğimde çok heyecanlanıyorum. Dönerken de çok heyecanlan-, heyecanlanıyorum. Çünkü kafamda belirliyorum. Mesela hani vitrini şu şekilde yaparım. E, vitrin, vitrini şu şekilde yaparım diye e, sürekli kafamda kurarım arkadaşlar.
Diyorum.
E, zaten oraya gittiğimde de hep kombinli bir şekilde almaya çalışıyorum. E, bir öyle hani e, gitmem arkadaşlar ben.
Çok
Genelde gittiğim yerler bellidir, kalitesi bellidir, kumaşı bellidir. Farklı yerlere e, girerken çok düşünürüm. Çünkü hani kalitesini bilmiyorum, kumaşını bilmiyorum ve kullandıkça zaten anlıyorsunuz bir şeyleri. O yüzden girmemeye çalışıyorum.
farklı yerden çok
Onun dışında tekrardan e, ilk defa butiğe e, şal, şapka, onun dışında e, çantalardan düşünüyorum arkadaşlar. Şallar, çantalar, yani kombinimizi tamamlayan aksesuarlar diyelim arkadaşlar. Takı, takıları da bakacağım gidince tekrardan. Bakalım her şeyi tamamlamaya çalışacağım. Zaman yettikçe inşallah Allah nasip ederse en güzel kombinlerle, en güzel ürünlerle Zonguldak'ta olacağım. Yarın size yine oradan da çekimler yapmış, yap, çekimler yapacağım. Ee, tekrar size Instagram sayfamdan da bu arada takip edenler varsa oradan da e, çekimlerim oluyor. Oradan da görebilirsiniz. Ee, bu arada sayfamda çok güzel çekiliş var arkadaşlar. Çekilişe katılmayı unutmayın. yirmi bir Aralık'ta çekilişimizin sonucunu açıklayacağız. Sadece yapmanız gereken tek şey üç arkadaşınızı etiketlemek ve o üç arkadaşınızın da bizi takip etmesini sağlamak arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey yok. Herkese bol şans diliyorum. Benden e, bu akşamlık bu kadar. Dışarıda da yağmur başladı bu arada. E, yağmurda gideceğiz. Artık yavaş yavaş çıkarız. Yavaş yavaş gideriz inşallah. Hayırlısıyla orada oluruz. Herkese hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet öpüyorum. Hoşça kalın.